Piyasa sakin durmaya çalışıyor. Kur korumalı mevduat devam edecek mi? Mevduattan dönüş olur mu vade sonlarında? Bunu da takip edildiğini söyleyelim bir yana. Tabii bu konudaki açıklamalar geldikçe aktaracağız. Çok ciddi takip etme şansı yok. E, resmi açıklamalara göre takip ediyoruz. Bakalım ne kadarı devam edecek, ne kadarı sistemden e, çıkacak e, bu araçtan göreceğiz onu. E, nükleer tehdit ve bu risk vurgusu e, A B D'den ve Amerikan basınından e, bir gerginlik yaratıyor. Rusya-Ukrayna işgalinde bir aya yaklaşırken durum da vahim. E, ne zaman masaya oturulacak sorusunun cevabı beklenirken piyasalar o gerginliği yaşıyor arada. E, on dört seksen bir dolar T L değişim yok. on altı otuz beş euro. Euro dolar paritesi de bir on otuz beş, euro biraz yükseldi. E, faizin yüzde yirmi beş virgül altı olduğu ortamda altının onsunda yine hafif bir gerileme var. bin dokuz yüz on sekiz dolara doğru bin dokuz yüz yirmi beş dolardan. Ve petrol fiyatları da yüz on altı yüz on beş dolar seviyesinde yüksek. Yani geçtiğimiz hafta yüz doların altını bile görmüştü oradan bakıldığında. Altının gramı dokuz yüz on üç lira. Bitcoin'e bakıldığında dün hızlı yükseliş vardı. Bu sabaha yansıyan o yükselişin kısmen de olsa devam ettiği ve T L bazında Bitcoin'in altı yüz yirmi altı bin seviyesini aştığı yönünde. Şimdi burada kısa bir aramız var. Teşekkür ediyorum Yavuz Barlas. Yarın sabah görüşmek üzere diyelim. Kısa bir aradan sonra konuklarımızla devam edeceğiz.